Buraya ateş ediyorlar. Nasıl durduracağız bunların ateşlerini? Arkadaşlar ateş ediyoruz. Hadi. Ah, kırdılar. Kırdılar. Arkadaşlar okçular. Silahçılar. Ateş. Ateş. Birisi öldü. Birisi öldü. Çıkmam lazım. Öldü. Vuruldu. Bir tanesi vuruldu. Bir arkadaşım vuruldu. Okçular. Hazır ol. Bir sürü içeridekileri öldür. Olsun. Olsun. Olsun erkek. Olsun genç. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar buraları yıkıyorlar. Ateş! Haydi son mermilerine kadar. Onların hepsi. Hayır. Hayır. Ateşleyin. Ateşleyin.
Arkadaşlar. Olsun yarısı gitti. Olsun yarısı gitti. Olsun yarısı gitti. Mermileri alın. Ateşlemeleri başlıyoruz. Hayır, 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 hayır. Hayır, nasıl olur? Hayır, hayır. Yüzümüz yok. Olsun. Olsun gidiyor. Olsun patlıyor. Hayır. İki kişi öldü. İnşallah Türk bayrağımızı ateş edememişler. Ateş etselerdi onların içinden geçerdim. Bir şey diyeceğim. Ben şimdi gidiyorum, beni komutana söylemiyorsun. Tamam. Tamamdır. Olsun. Ben gidiyorum. Olsun. Olsun. Olsun'un motorlarını Olsun'un motorları. Olsun patladı. İkinci motor. İkinci motor. İkinci motor da patladı. Ben dönüyorum. Kim patladı? Olsun'u biz alacaklar. Olsun'un ikinci motorlarıyla birinci motorlarını patlattılar. Tamam, iyi. İyi oldu. İyi oldu. Tamam. Oh. Tamam, bunu kim yaptı? Ben yaptım komutanım. Ben yaptım komutanım.
Çok darbe aldık. Arkadaşlar saat okuldan geldiğimde arkadaşlar 2. Dünya Savaşı arkadaşlar. Hemen hazırlık yapalım. Olsun patladı arkadaşlar. Yukarıda ama yukarısı da patladı arkadaşlar. Olsun için hepsini öldürecekler arkadaşlar ama biz hepsini öldüreceğiz dediler arkadaşlar. Ama arkadaşlar Ocean'ın son hali. Arkadaşlar ama biz en çok darbe verdiğimiz yeri söyleyeyim mi arkadaşlar? Tam bu orta arkadaşlar ya. Bu ortayı söylememişiz arkadaşlar. Bir baksanıza şöyle arkadaşlar. İlki gördünüz arkadaşlar. İlki arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar Türk bayrağımız nasıl? Arkadaşlar bu arada burada gördüğünüz her şey gerçektir. Gerçekten uyarlanmıştır. Arkadaşlar gerçektekilerin hepsini Minecraft'ta geçirdim arkadaşlar. Minecraft'ta. Arkadaşlar buradaki patatesle arkadaşlar elmayla süt hepsi gerçek arkadaşlar. Sadece oradaki zırh gerçek değil arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar komutan yerleri var. Komut yerleri var. Burası da arkadaşlar eskiden kullanılan işte arkadaşlar anladınız siz. Ocak arkadaşlar. Orada pişiriyorlardı arkadaşlar. Buraları kendileri kullanmıyorlardı arkadaşlar. Buraların malzemelerini saklayıp arkadaşlar yedek için arkadaşlar buraya gelip buradan alıp arkadaşlar buraya tekrardan gelip arkadaşlar buradan malzemelerini yenileyip arkadaşlar yine ateşlerine devam ediyorlardı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Seyit Onbaşı'nın ismini 2. Dünya Savaşı'nda değiştireceğim. İsmi Muhsin olacak arkadaşlar. Muhsin. Arkadaşlar o Çanakkale sonun yolu videosunu izlediyseniz Muhsin'i görmüşsünüzdür arkadaşlar. Muhsin çok iyi bir keskin nişancı arkadaşlar. Buradan arkadaşlar buraları arkadaşlar yeni harita açacağım arkadaşlar. Ve orada daha uzun ve daha güçlü yerler yapacağım. En az 2 saatimi alacak. Ama arkadaşlar burası en az benim 1 saatimi aldı buraları yapmak. Hele gemiyi yapmak arkadaşlar.
İşte gemiyi izliyorum arkadaşlar ya. O kadar uğraştım ettim. Ama arkadaşlar ya en azından gerçek değil. Yani gerçek ama yani şu anda yaşamamışız. Ona şükredin arkadaşlar yani. Yani iyi ki şu anda Osmanlı zamanında o savaşta değilmişiz arkadaşlar. Ve orada savaşıyor olmamışız arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda arkadaşlar buralar arkadaşlar, buralar ne diye sorarsanız arkadaşlar. Mesela düşünün arkadaşlar. Ocean'ın arkasına arkadaşlar gemi indirildi. Böyle gemiler indirildi arkadaşlar. Şuralardan bir yerden arkadaşlar. Bu gemiler arkalarda hemen arkadaşlar. Hemen arkadaşlar. Buradan hemen şu arkadan arkadaşlar. Buradan arkadaşlar bize saldırabilirler diye. Burası o yüzden korunak arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Uzaktan ateş ediyorlar. Bakın arkadaşlar. Diyelim buradan. Bakın arkadaşlar. Pum. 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 Bakın arkadaşlar geçemiyor. Burası arkadaşlar yemek yerken oturmaları için arkadaşlar. Burada oturup arkadaşlar hemen kalkıp ateş etmeleri için arkadaşlar. Bu yatak ne diye sorarsanız arkadaşlar. Bu yatak arkadaşlar o zamanlarda tek yataklardı arkadaşlar. Burada ne vardı? Bu savunma yerlerinde arkadaşlar. Yani sığınaklarında arkadaşlar. Buralarda sığınak yerler. Sığınaklarında arkadaşlar. Buradan hemen arkadaşlar. Mesela bir gün tamamlayan arkadaşlar. Yani onlar bir gün yatıyorlar arkadaşlar. Kalkıyorlar arkadaşlar. Sonradan arkadaşlar. Buradan sabah gidiyorlar. 500 kişinin içinde arkadaşlar. Siz tek başınıza arkadaşlar. Burada yatıp kalkıyorsunuz. Bir gün bekliyorsunuz. Şeyde arkadaşlar anladınız nerede beklediğinizi. Siperlerde bekliyorsunuz arkadaşlar. Bize ateş ederler mi diye arkadaşlar. Ve arkadaşlar mesela şu arkadaşlar buranın anlamı şu arkadaşlar. Buraya ateş, bomba geldi arkadaşlar. Burası böyle, böyle oldu arkadaşlar. En azından buraya geçemezler. Yani askerlerimizi öldürmüyorlar. Bakın arkadaşlar. Askerlerimiz kesinlikle ölmedi. Sadece arkadaşlar şu asker ölüyor. Yakında olmuyor. Arkadaşlar yakında ölmüyorlar. Mesela arkadaşlar biz oradan buraya TNT geldi ama arkadaşlar bu kadar bomba yoktu o zaman. Geldi arkadaşlar pam. Üf. Buralarda patladı ama arkadaşlar bakın bunlar güvenli tutuyor yani. Mesela arkadaşlar onlar bize bomba attılar. Ama ikinci Lan! Hayır. Hayır hayır hayır. Ama Allah'tan elimizde TNT var arkadaşlar. O TNT'lerle arkadaşlar buraları patlatayım arkadaşlar. Allah'tan TNT'de kırmızı ya arkadaşlar. Of. Allah'tan elimde kırmızı bir şey varmış. Oradan oraya nasıl gelebilir? Hayır, onlar ikinci Dünya Savaşı yarın 18:30'da veya 18:20'de falan gelecek arkadaşlar. Tam olarak hatırlamıyorum. Size tam sayıyı vermeden hangi saat yanılırsam şu TNT'leri çıkartayım da bakıyorsunuz. Hemen kırmızı kırmızı Papa. Arkadaşlar işte burası arkadaşlar su. Burada arkadaşlar kalıyor böyle. Arkadaşlar düşünsenize Osmanlı Savaş'ta sizi ateş ediyorlar arkadaşlar. Hayır, Atatürk'ün bir hikayesi var arkadaşlar. Arkadaşlar babasının verdiği saat arkadaşlar böyle orada tam gözet yaparken arkadaşlar saatin tam ortasında mermi vuruyorlar arkadaşlar. Ama saat o saat arkadaşlar o mermiyi geçirmiyor arkadaşlar. Yani böyle atamız arkadaşlar yere düşüyor ama tam vuruldu sanıyorlar arkadaşlar. Böyle atamız elini cebine sokuyor arkadaşlar. Ön cebi var onun. Oradan çıkartıyor saati, bakıyor. Tamam diyor, bu saat gitmiş diyor. Arkadaşlar saatini yine cebine koyuyor arkadaşlar. İşte arkadaşlar öyle bir hikayesi bulunmaktadır. Ama arkadaşlar bu kumları ben geliştireceğim ya. Arkadaşlar gerekirse bir mod indirip bu kumları kum geliştirme modunu indireceğim. Ya da kod yükleyeceğim. Ama arkadaşlar bu serüven bitti. İkinci Dünya Savaşı başlıyor arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'nda yaparım arkadaşlar ben. İkinci Dünya Savaşı'nda bu tarafta mı yapsam? Veyahut da boş ver ya. Evet. Dur daha güzel yerler bulabilirsem. Yok arkadaşlar yeni yer açıyorum. Açmam lazım. Abone olup like atmayı unutmayın.